Bu ne lan?
Evet.
Bu ne? Acaba girsek mi?
Hakikaten.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Biz buna girelim mi ki?
<sighs> Durun, durun, durun. Sakın ona girmeyin.
Niye?
Evet, niye? Çünkü ona girerseniz zorla ya dans ya da işkence ediyorsunuz.
Boş ver ya, girelim bence yalan.
Hemdir. İlk sen de ne? Merak ettim nasıl bir şey oluyormuş.
Tamam.
Sonra ben... Öf, ben size dedim. Bak kötü bir şey olursa bende değil ha. Ne oluyor lan aga?
Duramıyorum. Sozif yardım et.
Lan eşek sıpası.
Kolumu çek, kolumu çek.
Anam dur dur.
Çek, duramıyorum ben ki.
Anam.
Oo, ben gireceğim. Dün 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 dün.
Aman tanrım, ne görüyorum ben?
Dün bu.
Aman tanrım.
Dün.
Aman tanrım.
Ne oluyor lan?
Ya anne. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım.
Baba.
Lan havaya mı düştün çocuk?
Ne?
Ne? Neredesin lan sen bana?
Hastamız var, açılın. Hastamız var.
Lan ne oldu Lia'ya?
Uy uy uy.
Aman tanrım.
Uy uy uy.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Efendim.
<laughs> Zor. Arkadaşım.
Dostum.
Lan eşek sıpaları sizin yüzünüzden çocuk ameliyata giriyor lan eşek sıpaları, ben size ne dedim? <clears throat> Sana ne lan kardeş?
Kardeş. He kardeş.
Sus lan kesini. Bak hastanedeyiz diye bir şey demiyorum. Vallahi alırım sizi duvara sümük gibi yapıştırırım.
Hanımefendi.
Ay beyefendi düzgün konuşan bizimle lütfen.
Ve buradan çıkınız lütfen. Ameliyata başlayacağız şimdi.
Size ne lan oğlum? Size ne? <laughs> Ne oldu lan? Ne dedim ben? O güzel adamı ağlattın. O ne adamı lan? O kadın da woman'di lan. Woman eşek sıpası. Eşşoğlu eşek çocuk ölüyor ya. C, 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 C. Haydi bismillah. Aferin anne. Dur dur. Çok yoğundayız.
Ne oluyor lan?
Lan ne yapıyorsun aga? Git lan buradan. Git lan buradan. Senin burada yerin var. Senin burada yerin yok. Eşek. Aman yarabbim.
Annem öldü. Sevgilim öldü.
Ağlama lan. Baban düzelecek bugün. Lan eşek sıpası senin yüzünden öldü ya. Ulan o son oklavalı küreği tıkamadan önce düşünecekti. Ne küreği lan? Lan sana ne oluyor aga?
Bana ne olmuş?
Ölüler dönüşmüşsün. Tövbe tövbe.
Ölü ölü ölü.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ne diyor lan bu? Ne diyor lan? Eşek misin lan sen? Adam.
Sen bu dili söktü götürüyor.
Sus lan, sen ne anlarsan.
Ha, ben ne anlarım ki?
Adam kendini ilk defa manyak sandı.
Ne sarhoş mu?
Manyak olduğunu itiraf et.
Belki de sarhoştur. He he.
Sus lan! Kes lan sesini.
Ameliyat aldım zaten ben.
Sus lan! Sen ameliyatsın. Geç lan şuraya babanın yanına.
Daha beni ameliyat falan ettirmedin ki. Nasıl ettireceğim?
Sus lan, geç şuraya, kalp krizi geçireceğim lan çocuk.
Ameliyat ettirmedin beni. Daha
Lan sus lan! Sus lan!
Allahu Ekber.
<laughs>
Buraya giren
Selamun aleyküm gençlik.
hangi şarkı söylüyor lan?
Ben söylüyorum lan. Aga ben öl. Lan adama bir şeyler oldu. Lan bizi gebertiyor. Lan adam mı diyecek? Aman yardım et. Aman yardım et.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan neden papa gibi ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Eşek sıpaları. Beni çağırdın. Hayvanlar toplantısına hoş geldin.
Eşek sıpılar bir şey desenize lan, cevap verdim o kadar.
Ya yarın ya da bugün.
Ne
Hepiniz
Ne diyorsun oğlum?
öleceksiniz. Öcü tarafından hem de.
Ses lan eşek sıpası. Lan ne diyorsun eşek sıpası?
Oğlum bak size düzgün söylüyorum bak. Hiç kavga mavga atmak yok, tamam mı?
Oğlum ne?
Hiç kavga mavga etmiyoruz.
Üf, neyse tamam.
Tamam mı?
Tamam. Hem neden o geliyor bize?
Yarın bir tane öcü bize geliyormuş.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Ben merkezdeyken o bana dedi. Yarın bize öcü geliyor.
E o zaman neden sana zarar vermedi aga? Şimdiden şu anda hayatta yaşamamış olman gerekmiyor muydu?
Sen çok güçsüz oluyorsun dedi. Arkadaşlarını çağır dedi. Tamam mı aga? Eyvallah.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Hadi. Hadi yatın.
Zor, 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 zor.
Hadi yatın. Tövbe ya. Hadi uyuyun.
Lan zaten uyuyoruz, uyumaya çalışıyoruz.
Abi, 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 abi.
Zor, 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 zor.
Tövbe ya. Uyan, uyan, uyan.
Ne oluyor lan?
Uyanma vakti. Uyanma vakti.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kapıya bakın.
Oğlum. Ben korkuyorum.
Kapıya bakın.
Kapıyı kıracak, kaçalım. Oğlum. Dur masayı da sırtlayalım lan. O kaç para haberiniz var mı? Bye bye.
Kapıyı açın.
Lan eşek sıpası video bitti ya. Onun twerk'ünü çekiyoruz. Sen de gel lan. Lan artık normal sesini çıkart lan.
Ne oluyor lan?
Rolde değil. Lan şu anda normal sesinde rol zamanı lan.
Ne oluyor lan? What?